Selam arkadaşlar. Bugün drone aldım. Bir tane almıştım. <laughs> Uçmadı, yan yan gitti. Hadi attım. Ee, yeni e, Pro Mavic Pro Mini. Valla ilk defa açacağım. Hiç kullanmadım. Ee, bakalım içinden neler çıkacak. Valla ufak bir. Eh, bunda bir şey yok. Böyle bir çantayla geldi. Evet. Burada ne varmış? Burada işte kullanma kılavuzu, cartı curtu yazıyor. Şina anlamam ben. Poşette ne var burada? Şöyle dört adet pervane koruyucu. dört tane yedek pervane. Bir tane kablo bataryayı şarj etmek için. Şöyle bir tane tornavida, bu da pervaneleri değiştirmek için. Onları şöyle bir kenara koyalım. Minik Pro. Şöyle kumanda. Ha, güzel. Yani fazla sert, iyi, fena değil. Burada pil, pili konacak. Şöyle antenleri. Şöyle. Buraya da telefon koymak için. Bu da Minik Pro. Şöyle güzel bir kabı var. Taşımak için. Evet. Şöyle bir açalım.
Ben e, fazla batarya istemedim. Bir tane üstünde bataryası var. Şöyle kamerası var. Minik bir kamera. Şöyle bir tane üzerinde bataryası var. İlk defa kullanacağım için e, bir tane istedim. Ya bozulursa bozulur, bozulmazsa da atarız gider. Şöyle. Tabii sensör falan yok. Bir tane kamerası var. Başka da hiçbir şey yok. Ee, bu batarya drone'un üstünde e, şarj oluyor. Tabi ben bunu şarj yapacağım. Bu şekilde uçuracağız. Başka da bir şey yok. Şöyle ufak bir çantası var. İşte bir tane kablosu var üstüne şarj etmek için. İşte açıp kapama düğmesi, işte sağa sola, e, video e, üç yüz altmış derece dönebiliyor. İşte bu düğmesi var. İşte e, video çekmesi, e, geri dönüş kutusu falan sağa sola. E, fena değil yani. Ufak mini drone. Yani cebine koy, e, her yere götürebilirsin. Bu şekilde. Bakalım e, şarj yapalım. Bakın şarjı var mı? Evet. Drone'da şarj var ama ne kadar var bilmiyoruz tabi. Bir şarj edelim. Ona göre şey yaparız. Ee, ben ileride bunun e, uçurayım e, videosunu size atacağım. E, Mavic Pro. Evet, kutu, kutu açılışı yaptık. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Sağlıklı kalınız. Ciao.